Bu evren delillerinin bir diğeri yasaların ve sabitlerin hassas ayarı delili.
Ve tabii vaktimiz olmadığı için orada iki tane hassas ayar argümanı var.
Onları birleştirip yapacağız. 5 ve 6'yı.
Onları birleştirip vereyim. Şimdi bu da şu 1900'lü yıllarda bilim insanları şunu anladılar.
Tamam, buyurun.
Bu evrenin içsel yapısı da acayip bir hassas ayarlar var. O kadar hassas ki bu ayarlar, yer çekimi sabitinin mesela katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon çarpı diyelim 1 de 10 üzeri 60 eder öyle 5 kere çarparsanız. Bir değişiklik yapsanız yer çekiminin sabitinde daha sonra bizim burada var olması ve herhangi bir canlının evrenin herhangi bir noktasında var olması mümkün değil.
Mümkün değil. O kadar hassas bir dengeye bağlı yani.
Bunun altını çiziyorum, dikkat edin. Evrenin herhangi bir yerinde canlılığın oluşması mümkün değil. Çünkü bazen hep şöyle bir soru sorulur. Derler ki bu diyelim ki bu evrende hani canlılık oluşmayacaktı. Canım pekala başka bir gezegende oluşabilir. Hassas ayarların önemli bir özelliği onun da oluşamayacağını göstermesi. Niye? Yer çekiminin bir sabiti var G. Dikkat edin, yani ayın yüzeyinde yer çekimi kütlenin şeyinden dolayı, kütleden dolayı diyelim ki farklıdır. Ayın büyüklüğünden, diğer unsurlarından, toplam unsurlarından dolayı. Fakat G sabit, orada da sabittir.
G aynıdır, evet.
Yer çekiminin sabiti aynı sabittir. Dünyada aynı sabittir. Yani evrenin her yerinde G sabittir ve o her yerde aynıdır. Şimdi bu sabit olandan bahsediyorum.
Hı hı.
Yani yer çekiminin hani dünyadaki, Jüpiter'deki farklılığından değil. Bazen bu karıştırıldığı için vurguladım.
Evet.
Şimdi diyelim o sabit farklı olsaydı evrenin başlangıcında veya sonrasında diyelim ki daha şiddetli olsaydı bu sabit, o gaz bulutları kara deliklere dönüşecek. Kara deliklere dönüşünce şu andaki kimya tablosundaki atomlar da o bir iki tane hidrojen, helyum gibi başlangıçtakilerin, yani bir proton ve iki proton çekirdeğinde olan tipte atomlar dışındakiler aşağı yukarı hepsi yıldızların içindeki süreçlerle oluşuyor.
Hı.
Şimdi kara deliğe baştan dönüşseydi yerçekimi sabiti daha şiddetli olduğu için o gaz bulutları, bunların oluşması mümkün değil. Yani kimya dediğimiz olay ortaya çıkamıyor. Kimya ortaya çıkamadığı bir ortamdaysa moleküller ortaya çıkamaz.
Evet.
Moleküllerin ortaya çıkmayacağını hayal edilebilen herhangi bir canlı oluşabileceğini düşünmek mümkün değil. Veyahut da diyelim ki yerçekimi sabit ama daha şiddetli olacağına daha gevşek olsaydı, tamamen yerçekimi olduğu bir evrende olsak da yine yerçekiminin şiddeti gaz bulutlarını yıldızlara çevirmeye yetmeyecek.
O zaman ne oldu? Yıldızların içindeki süreçlerde bizim bedenimizin ham maddeleri pişti o fırınlarda. Karbonun, demir, oksijen gibi en temel ham maddelerimizin hepsi yıldızların içindeki süreçlerde pişti. Bunlar olamayacağı için yine canlılık olamayacaktı. Yani canlılığın oluşması için işte moleküllerin oluşması lazım. Moleküllerin olması için kimya tablosundaki <coughs> atomların ortaya çıkması lazım.
Oluşması lazım.
Ve bir insan hayali ne kadar güçlü olursa olsun evren sadece uçuşan hidrojenlerden ibaret, protonlardan ibaret bir yer olunca evrenin herhangi bir yerinde hayal edebileceğim işte yok silikon bazlı olsun veya çünkü silikon da ortaya çıkamaz. Bazlı ve herhangi bazlı bir canlının ortaya çıkmasını bile düşünebilmek mümkün değil. Ve bu hassas ayar neye bağlı? Dikkat edin. Katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon da birlik bir yer çekimindeki sabitteki hassas ayara bağlı. Peki bu kadar mı? Diğer sabitlere baksak elektromanyetik kuvvet, güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvetle ilgili bunlarda da aynı hassas ayarlar var. Sabitleri bir kenara bırakıp evrenin başlangıç koşullarına gitsek evrenin başlangıcında çok düşük bir entropi var. Onda da aynı hassas var. Evrenin genişlemesiyle alakalı kozmolojik sabit dediğimiz diyelim bir şey var. Onunla ilgili de burada müthiş bir hassas ayar karşımıza çıkıyor.
Söz konusu.
Ve öyle bir hassas ayar ki bu, işte 10 üzeri %1'lik, 10 üzeri 120'de 1, 10 üzeri 60'ta 1, 10 üzeri 40'ta 1 gibi rakamlar çıkıyor. Ve bunların, dikkat edin, bunların müthiş küçük, yani bunlar öyle bir rakamlar ki bunların hepsinin birden olması lazım.
Müthiş büyük rakamlar. Yani müthiş küçük ihtimaller.
Dikkat edin. Çünkü bunların hepsi bir şey için olmazsa olmaz koşul. Yani diyelim ki yer çekiminin hassas ayarı oldu, elektromanyetik kuvvetin oldu, güçlü nükleer kuvvetin oldu, başlangıç entropisi oldu, kozmolojik sabit oldu. İşte neyi saymadık? Zayıf nükleer kuvvetteki diyelim ki hassas ayar yok, geri kalan hepsi oldu. Yine geri kalan bir şey olmuyor. Kimyaya geçemiyor.
Hepsinin aynı anda gerçekleşmesi lazım. Bu kadar hassas ayar.
Evet, hepsinin hassas ayarı, burada daha sayamayacağım çok uzun listedekinin hepsinin olması. Yani hem yasaların varlığı, dikkat edin, yerçekim yasası diye bir yasa olmazsa olmadığı gibi o yasa var olup da hassas ayar olmazsa da olmuyor.
Evet.
Aynı şey ne bileyim başka birçok şeyin kuantizasyon ilkesi olmazsa da canlılık olmuyor. Yani hem böyle yasaların varlığı hem matematikle ifade edebileceğimiz değerler hepsinin bir arada olması çok fazla şart var. Bir eksiltilse bile canlılığın mümkün olmadığı.
Evet.
Biz şunu görüyoruz. Yani bir amaca kullandırılmış olasılıklar zihinle gerçekleştirilmiştir. Ve bunu hayatımızda hep biliyoruz. Ben buraya geldiğimde şöyle bir örnek verebilirim. Diyelim ki burada ateizmin açmazları yazıyor. Gözüküyor mu bilmiyorum o kameradan. Şurada ateizmin açmazları yazıyor.
Gözüküyor hocam. Evet.
Şimdi programımız ateizmle ilgili.
Ve ateizmin açmazları yazıyor orada. Ha ben bunun tesadüfen oluşmadığını oradaki ne bileyim yani bilgisayarın içindeki belli noktaların rastgele bir şekilde ışıklanmasıyla o yazının ortaya çıkmadığına güvenebiliyorum. Niye? Çünkü yani çok fazla nokta var, anlamlı bir şey ve Türkçe'de ateizmin ve açmazları kelimelerle birleşiyor.
Anlamlı bir
Bugünkü programla uyumlu ve Türkçedeki iki tane ayrı kelime ateizmin açmazlarıyla birleşmesi için rastgele çıkacak noktalar ve bugün konuyla birleşmesi için çok çok düşük bir olasılığın gerçekleşmesi lazım.
ilgili. Evet.
Ama zihin ne yapar? Çok çok düşük bir olasılıkta olsa bu programın bir başlığı için zihin onu seçtiği için o düşük olasılığı ortaya çıkmasında bir sorun görmeyiz. Çünkü arkasında bilinçli bir zihin vardır. Ama eğer ki bunun arkasında bilinçli bir zihin olmasa bu ateizmin açmazlar orada nasıl yazı ortaya çıktığını mantıklı bir açıklamasına sahip olmazdık. Evet. Bugünkü bu programla uyumu için. O yüzden biz buraya bir bakışta görmedim ben o ateizmin açmazların oraya bilinçli bir şekilde birinin yazdığını. Fakat ben bu akıl yürütmeden, çünkü olasılık olarak çok çok düşük bir olasılık onun Türkçedeki iki kelimeyle birleşmesi.
Ama
Yani olasılık olarak düşük bir şey ve bir amaca yönelik.
demek ki bunun arkasında bir bilinç var.
Tabii. Aynı şey hassas ayarların olma olasılığı onun ateizmin açmazdan orada şu anda yazıyor olmasa çok çok daha düşük.
Küçük bir
O yani mukayese edilmeyecek kadar daha düşük. Şimdi evrenin başlangıcında ki o hassas ayarlar sayesinde bu kadar çeşitli canlılık, kimya, insan, böcekler, kuşlar, balıklar gibi bir şey ortaya çıkıyor canlılık. Böyle bir amaç ortaya çıkıyor, görüyoruz hassas ayarlar.
evet.
Bu da bizi neyi gösteriyor? Bu hassas ayarların bilinçli şekilde oluşturulduğu şeklinde bir delile götürüyor. Ha, tarih boyunca biz baksak Platon'da da var, Thomas Aquinas'ta da var, Newton'da da var. Yani evrendeki tasarımdan Allah'a ulaşmakla ilgili argümanlar eski Yunan'da, Hristiyan felsefesi, İslam felsefesinde var.
Her devirde var.
Mesela İbn Rüşd buna Kur'an delili der. Çünkü Kur'an'da daha çok evrene göndermeler, yaratılışlar olduğu için inayet ve ihtira delilleri başlığıyla daha çok İbn Rüşd arar. Yani İslam felsefesinde daha çok hudus delili ön plana çıktıysa bu delil de var. Yani İbn Rüşd'de veya başkaları da tabii ki onu savunmuştur. Tarih boyunca bu savunulan bir delil. Evrendeki tasarım ve düzenlemelerin ve gayenin Allah'ın varlığını gösterdi. Fakat bu ileri sürdüğüm argümanda şöyle bir nokta var. Tarih boyunca sunulan bir delilin tarih boyunca hiç elinde olmayan verileri 20. yüzyılda karşımıza çıktı.
Yani bunun bu kadar inanılmaz derecede küçük bir ihtimal olduğunu yeni görüyoruz.
İlk defa tabii ve ilk defa böylesi, tabii bu verilerin hesaplanması hepsi 1900'lü yıllar.
Hesaplıyoruz daha doğrusu. Evet.
Hepsi çok çok yeni. Hatta 2000'li yıllara geçince de bir kısım.
Hatta bu Roger Penrose'dan bir şey yapmışsınız. Onunla ilgili mi hocam bu şeyi?
Bir tanesi Roger Penrose'un ileri sürdüğü
Bununla ilgili.
Oradaki benim alıntı yaptığım evrenin başlangıç entropisinin düşüklüğünü hesaplıyor.
Evet.
Yani bu verilerden sadece bir tanesini örnek verdim.
Evet. Birkaç tane daha var sizin buraya ortaya koyduğunuz şeyler.
Evet.
Neyse onu kitabı okuyanlara bırakalım.
Bunları ben biraz saydım, bu benzerleri. İşte çok fazla da örnek de vermiyorum vaktimiz yok diye.
Hocam hemen geçelim isterseniz bir sonraki şeye.
Yani buradaki yalnız olasılığın ne kadar düşük olduğunu göstermek için şunu diyeyim. Arada elmaları vermişsiniz, onları yiyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Yani bir yandan sol tarafımla ip sağ tarafım.
<laughs> Arada yemeniz gerekmiyor hocam.
<laughs>
Nasıl izleyicilerimiz de ekran başında şu an atıştırıyorlardır.
Evet. <laughs>
Biz de burada yiyebiliriz rahat rahat.
Yani bizi de mazur görsünler, arada atıştırıyoruz.
Buyurun. Buyurun.
Evet. Elmadan şeye geldik. Elmanın varlığı da hassas ayarlar sayesinde oldu. Onu arada parantez içine alalım. Şimdi hassas ayarların ne kadar düşük olasılıkla olduğunu göstermek için şöyle bir örnek vermekte fayda var. Çünkü 10 üzeri %1 neye karşılık geldiğini birçok kimse anlamıyor. 100 milyarlarca galaksi var bütün evrende.
Evet.
Ve her galakside 100 milyarlarca yıldız var. Aşağı yukarı evrende tahmin edilen yıldız sayısı. Dikkat edin, güneşimiz bir yıldız, güneşimiz gibi yıldız sayısı birin arkasına 23 sıfır yazacak kadar aşağı yukarı. Yani bu kadar büyük bir rakam var.
Büyük bir rakam.
Buna rağmen bütün ev ve dikkat edin şuradaki tek bir kalem var. Bu kalemin üstünde milyarlarcadan fazla atom var. Onların içinde de daha bir sürü proton, nötron, elektron gibi parçacıklar var.
Evet.
Ama bütün evrendeki protonları, nötronları, elektronları, hatta foton, ışık parçacıkları ki şu masanın üstünde ışıktan trilyonlarca ışık parçacığı var. Buna rağmen bütün evren, dikkat edin bizim galaksimiz dünya değil, bütün evrendeki ışık parçacıkları, proton, nötron hepsini toplayın. 10 üzeri 90 gibi bir şey çıkar çıksa çıksa karşınıza. Parçacıklar 10 üzeri 80 ama elektronlarla ışık parçacıkları daha çok olduğu için.
Biz kaçtan bahsediyoruz hocam?
10 üzeri, ya sadece bu hassas ayarlardan bir tanesi mesela hatırladığım kadarıyla zayıf nükleer kuvvetin hassas ayarı veya bu kozmolojik sabitin evrendeki hassas ayarı için 10 üzeri 120'de birden bahsediliyor.
1 bölü 1 sıfırın yanına 120 tane, 1'in yanına 120 tane sıfır.
20 tane sıfır koyacaksın. Bu kadar bir hassas ayar. Ve bir sürü hassas ayardan bir tanesi. Bu ne demek biliyor musunuz? Evrenin herhangi bir noktasına diyelim bir tane elektron. Dikkat edin, evrenin diyorum. Herhangi bir galaksinin herhangi bir nokta sadece bir tane elektronu saklayın. O elektron diyelim ki özel işaretli bir elektron olsun. Rastgele evrenden bir elektron alacak bir kişi.
Onu seçiyor.
Sadece o elektronu alırsa bu evrende canlılık mümkün olacak. Geri kalanını alırsa mümkün olmayacak. Bu nedir? İşte orada ateizmin açmazlarının rastgele yazılmış olma ihtimalinden çok çok daha düşük bir Böyle bir olasılığın olması, bütün Türkiye'nin düşünün kumsallarına bir tane kum tanesini sakladığınızda o kum tanesini bulan bir insan, ben bir kere de bulurum bunu diyor birisi.
Çok düşük bir oran.
Siz onu bir kere de bulsa yani bunu gerçekten yani rastgele olamayacağını düşünürsün. Ama demin söylediğim olasılığın düşüklüğüne göre yani bütün Türkiye'nin kumsallarına saklanan tek kum tanesi bulmak yani çok sıradan bir olay rastgele bir şekilde. Ve bu kadar düşük bir olasılık gerçekleşmesi sayesinde sadece bir hassas ayarda, daha buna benzer bir sürü hassas ayar var.
Canlılık burada mümkün. Bunun en basit, en akla uygun açıklaması evrendeki hassas ayarların bilinçli şekilde düzenlendiği, böyle bir rastgelelik falan yok.
Bunun arkasında.
Canlıların ortaya çıkması Allah'ın planıydı. Allah'ın planı olduğu içindir ki evrenin iç yapısına bu içkin olan Allah hassas ayarları yaptı. Çünkü o sadece işte kurbanın Allah'ı değil, işte atın Allah'ı değil, kuşların Allah'ı değil. O aynı zamanda evrenin Allah'ı, aynı zamanda yasaların Allah'ı, elektromanyetik kuvvetin Allah'ı, başlangıçtaki entropinin Allah'ı, bütün varlığın Allah'ı, bütün varlığın ilahı ve hepsine gücü yeten, hepsini elinde tutan olduğu içindir ki başlangıçtaki hassas ayarı ayarladı ve bunlar ortaya çıktı. Böyle bir Allah'a da inanırsanız işte bu delilden şeyi görürseniz, bu Allah'ın şu anda bizim konuştuklarımızı duyup duymayacağından şüphe etmezsiniz.
Yani bu
Bütün malın sahibinin o Allah olduğundan, bu kadar kudret yüksek bir Allah'ın, bu Allah'a için ahireti yaratmanın çok basit bir şey olduğundan en ufacık bir şüpheniz olmaz eğer bunu delili tam anlarsınız.